Kendi aydınlığım bana yeter. 1,5 üniversite okudum. Beni tatmin etmedi. Burada başka bir şey var. Hele o İzmir'e dayatılan iki milletvekilinin bu kadar duyarsız oluşuna da şaşırmamakla beraber tuhafıma gitti. Bugün aslında konuşacağımız, diyorum ya, ayrıntı konular var. Ancak ben başta şunu söylemek istiyorum. Bunu AK Partililere de söylüyorum, CHP'lilere de söylüyorum. Kim üzerine alınırsa onlara söylüyorum. Bakın 2019 yılında yapılan seçimlerden sonra göreve gelen belediye başkanları tarihte eşi benzeri görülmemiş sıkıntılardan geçtiler. Yani bütçe disiplinleri bozuldu, mali planlar bozuldu. Bunu hiç göze almıyoruz. Şimdi AK Partili Bilal Saygılı'ya ben bir şey söyleyeyim. Pandemi dönemlerinde İl Sağlık Müdürlüğü'nün, il Valiliğinin neleri yapamadığını, neleri dağıtamadığını burada konuşmak istemem. Yani İzmir'de pandemide valilikte, İl Sağlık Müdürlüğü de sınıfta kaldı. Ama ilçe belediyeleri, Büyükşehir Belediyesi maskesinden tutun hijyen mijyen olayına kadar dağıttı. Artı ilk geldiğinde orman yangınları oldu. Sonra mesela AK Partililer bir şeyi çok kullanıyor. Depremde var. Hayır abicim, sevgili Bilal Saygılı, öyle değil. Dinlemek istiyorsan şu kibrini bir tarafa bırak. Gel bir kahve içelim. Ben sana anlatayım. Depremde, yani 30 Ekim depreminden sonra Bayraklı merkezdeki o <clears throat> rantsal mücadeleyi. Yani Bilal Saygılı, ya ben gerçekten el uzatıyorum. Gel diyorum başkan, çay kahvem benden. Gel senle Bayraklı'yı dolaşalım. Gel dolaşalım. Gel Manavkuyu'da dolaşalım. Kusura bakmayın, hükümetiniz, biz ev yaptık. Ev yaptınız da ne yaptınız? Daha vatandaş kaç para ödeyeceğini bilmiyor. Bir. İkincisi, evlerin büyük bir kısmı dağıtıldıktan sonra ikinci bir tadilata girdi. Kentsel dönüşüm tamamen müteahhitlerin şeyinde. Bakın, Büyükşehir'in halk konut olayına niye bu kadar tepki gösteriyorlar biliyor musunuz? Eğer halk konut tutarsa bazı açgözlü müteahhitler şapa oturur. Mesele bu. Ama burada gerçekten söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve belediyelerinde ciddi bir ifade sorunu var. Bunun nedenini kavrayamıyorum. Bilmiyorum. Bunu gerçekten bilmiyorum. Hatta şöyle bir şey daha söyleyeceğim size. AK Parti'ye de buradan siz de kendinizi ifade edemiyorsunuz. Bakın tesadüfen öğrendiğim bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum bilenleriniz var mı? Ve ben teşekkür ettim. Bir vatandaşın bir mesajıyla İl Sağlık Müdürlüğü'ne tweet attım.
Ve neler öğrendim. Ya Sağlık Bakanlığı'nın özellikle evde yatalak, engelli vatandaşlar için bu kadar mükemmel hizmetleri varsa vatandaş niye bilmiyor bunları? O kadar enteresan şeyler öğrendim ki millet. Az sevindim ve teşekkür ettim İl Sağlık Müdürlüğü'ne. Yani bunu da söyleyeyim. Ben hiçbir partinin düşmanı falan değilim. Ha siz kendinizi ifade etmiyorsunuz. Hacivat Karagöz gibi sürekli siyasi polemiklerle vatandaşın beynini yoruyorsunuz. Grev bir haktır. Eyvallah. Ben metro işçilerinin greve gitmesini ancak saygıyla karşılarım. Ancak bundan yarar devşirmeye çalışan AK Parti'ye de şunu söylerim. Sizin belediyelerinizde neden grev olmuyor? Çok para verdiğiniz için mi? He? Bursa'da metro sürücüleri dün işte Mustafa Sönmez Hoca yazdı. 20 bin lira maaş alıyorlar. Ama Türk İş İzmir'e 40 bin lira vereceksin diye zıplıyor. Niye? Türk İş Başkanı, Cumhurbaşkanı'nın hemşerisi, araları çok iyi diyor muyum? Bakın demiyorum. Millet, unuttuğumuz için biz sıkıntı yaşıyoruz. Unuttuğumuz Aziz Kocaoğlu döneminde 2009 sonrası mıydı o? Bir arsenik olayı patlamıştı, hatırlıyor musunuz? Bunu da patlatan AK Partili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'ti. Hatırlıyor musunuz onu? Ya da 3 yol 3 kuyular metrosu çok uzamıştı hani. Hatırlıyorsunuz değil mi bunları? Biz nasıl oy verdiğimiz kişinin yanında durduk İzmir olarak? Peki şu anda neden bu kadar tartışma var? Niye Tunç Soyer bu kadar hedefte? Konser yapacağına para versin. Ya arkadaş, konser yapmayan belediye mi var? Ama bunların hepsini bakın olabilir. Gereksiz paralar harcanmış olabilir. Ama bir şey var. Bunu niye atlıyoruz? Pandemi gibi devasa bir kriz yaşadık. Üstüne deprem yaşadık. İzmir için konuşuyorum. Üstüne bir de Kahramanmaraş'ta depremde bütün belediyeler seferber oldu. Ya biraz şey koymak lazım. Ha, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bugün çok saygın ve konularında uzman çok bürokrat var. Ha, olmayanlar bilemem, o benim işim değil. Onu başkan anlar, gereğini yapar. Onu ben bilemem. Ama benim bakın bir daha altını çizerek söyleyeyim. Bu kentte metro uzadı diye büyük gürültüler çıktı ama bundan fayda görmedi AK Parti. Güç. Arkasından arsenikli su içiriyorlar İzmir'e filan dendi. Günlerce neler neler oldu hatırlayın.
Ama yine fayda sağlayamadılar. 2011'de yağan yağmurda beraber yürüdükleriyle beraber operasyon yaptılar. Çok büyük iddialı, iddianameli bir operasyon. İki defa, biri Mayıs, biri Ekim'di galiba. Ne oldu? Bir şey olmadı. Ancak o dönemde farklı bir şey vardı. İlçe belediye Cumhuriyet Halk Partisi tek bir yumruk olabiliyordu. Gariptir. Özellikle seçimlerden sonra Cumhuriyet Halk Partisi itibarıyla sınanıyor. Demedi demeyin. Şimdi ben çok konuştum. İyi yayınlar var, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bak, çok sevdiğim bir belediye meclis üyesi var. Çok enderdir. Ben belediye meclis üyelerini sevmem. Bir de ne işe yararlar diye hep sorarım yani. Bak Can Ersoy, Karabağlar'ın belediye meclis üyesidir. Çok aydın bir kişidir. Sohbeti de çok iyidir. Ama ben size bugün kronolojik hemen gireyim. Başkan gelince haber verin Cengiz. Ha, kulaklığını tak diyor. Ya alışamadık buna. Hayır, Cengiz'in de maşallah bir sesi var. Geldi mi başkan? Tamam ya. Bugün akşama kadar yayındayız. Ayşegül de arada gelir, beraber konuşuruz, çıkarız. Efendim bugün 2 Ağustos 2023. Bakalım bakalım tarihte neler olmuş neler. Bak mesela 1914'ün 2 Ağustos'u. Allah'ım felaketin başladığı gün bence. Ciddi söylüyorum. Neden? 2 Ağustos 1914'te Osmanlı Devleti Almanlarla beraber iş tutmak için gizli bir anlaşma yapıvermiş. 1914'ten 1922'ye kadar Anadolu'yu mahveden anlaşma. Mesela burada hemen bir cümle, bir gün gelir de bunu konuşuruz belki. Örnek veriyorum size. Bir televizyon kanalında dün RTÜK soruşturma başlatacağını söyledi. Atatürk dizisi Ermeni diasporasının iddiaya göre itirazıyla yayından kaldırılmış. Yer gök inledi. Şimdi ne alakası var? Bakın millet, hani bir Ermeni sorunumuz var ya. Biz mi Ermenileri kestik, Ermeniler mi bizi kesti? Artı tehcir. Bunların altında yatan neden Almanya'dır. Bugüne kadar hiç tartışılmadı bu doğru dürüst. Bunu söyleyenler var. Zaten onların yazdıklarından, araştırmalardan söylüyorum. Bakın Almanya'dır. Çünkü Almanya kendi popülasyonunu Anadolu'da sağlamak için Anadolu'nun en üretken, en çalışkan grubu olan Ermenilerin, Osmanlı Ermenilerinin Anadolu'dan çıkarılmasını